Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda kripto paralarla ilgili konuşacağız. Hem bu teknolojinin nereye gideceği, çünkü teknoloji diyorum. Diğer tarafı, finans tarafı da evet çok kuvvetli ama teknolojik olarak aslında e, çok daha ileriye baktığımızda çok daha yenilikler görebileceğimiz bir alan. Bununla ilgili gerçekten birçok kişinin de e, takip eden, analizlerini e, beğenen bir konuğumuz var. Eylem Cülcüloğlu konuğumuz olacak. KOİNVİZYON Teknoloji Şirketi kurucusu aynı zamanda. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Eylem Bey?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi e, gerçekten kripto paralar e, çok konuşuluyor. Çok uzun yıllardan beri aslında kimse duymamıştı ama e, yakın zamanda çok popüler oldu.
Evet.
E, çok kişiye yayıldı. Çok tartışılıyor. Hala tartışılıyor. Ben e, müthiş bir teknoloji olduğunu düşünüyorum. Bir kere finans tarafından önce.
Evet.
Bunlarla ilgili konuşacağız. E, size biraz merak ettiklerimizi soracağız.
Evet.
Ama ondan önce siz nasıl başladınız?
Tabii.
E, KOİNVİZYON Teknoloji Şirketi'ni kurmaya nasıl karar verdiniz? Bu hikayeyi bir dinlemek isteriz.
Tabii.
Sonra da sorularımıza geçelim.
Tabii. Ben bin dokuz yüz doksan dört yılından beri bilişim sektörünün içindeyim. Ee, çeşitli şirketlerde çalıştım. Uzun süre I T Business Weekly dergisinde yazı işleri müdürlüğü yaptım. Ee, kripto ile benim tanışmam iki bin on altı yılına gidiyor. Ee, iki bin on altı yılında, e, çok daha yeniydi o zamanlar, pek bilinmiyordu. Ee, Bitcoin ve blockchain teknolojisi özellikle çok ilgimi çekti. Çünkü finans, mevcut finansal, e, sistemin bir alternatifi olarak ortaya çıkmıştı. Sonrasında iki bin on yedi yılında, e, YouTube üzerinde, e, yayınlar yapmaya başladım kripto ile ilgili ve teknik analiz konusunda. Teknik analiz konusunda kendimi geliştirdim. E, kendimi yetiştirdim. Yani, e, belli bir noktaya geldim ve o yayınlarla birlikte belli bir izleyici kitlesine ulaştık. Sonra yavaş yavaş arttı ve şu an, e, Twitter'da şu an iki yüz yetmiş beş bin, YouTube'da da yüz altı bin, e, takipçi bulunuyor. E, yedi yirmi dört piyasayı takip ediyoruz.
Harika. Gerçekten ciddi bir kitle e, aslında sizin söyleyeceklerinize bakıyorlar.
Evet. Evet.
Hemen şunu sormak istiyorum Eylem Bey.
Tamam.
Çok fazla e, analiz yapan var.
Evet.
Teknik analiz. E, şimdi burada analizcileri ayıran nokta nedir? Mesela insanlar izlerken neye dikkat etmeli?
Evet.
Bazen de e, piyasayı ne derler?
Tamam.
E, piyasada hiç olmayacak bir şey de söyleyebiliyorlar gibi gibi.
Tabii.
Burada neye dikkat etmek lazım? Analizler neye göre ayrılıyor?
Şimdi tabii, e, teknik analiz, e, farklı yöntemleri var. E, burada tabii ki bir, e, piyasa takibi çok önemli. Yani sadece teknik analizin sistemini bilmek yeterli değil.
Bunu haberlerle, e, temel analiz diyoruz biz buna, birleştirip e, yorumlayabilenler daha başarılı oluyor. Yani sadece teknik bakarak e, çok olumlu sonuçlara ulaşamıyorsunuz. Çünkü bir haber oluyor. Mesela bir Amerika'da bir faiz kararı çıkıyor. Onunla birlikte bir anda fiyat değişebiliyor. E, o yüzden teknik analizle temel analizi birleştirebilenler daha başarılı, doğru sonuçları e, alabiliyorlar.
Evet, yani hem dünyanın hem ülkelerin o anki tepkileri hem e, şirketlerin, sonuçta hepsi bir şirket değil mi bu kripto varlıklar üzerinde?
Tabii. Tabii yani şimdi mesela şöyle, e, mesela Bitcoin'in bir sahibi yok.
Hı hı.
E, ama diğer coinlerin çoğu şirket. E, hiç sahibi olmayan merkeziyetsiz coinler de var. E, ama işte bazıları vakıf e, şeklinde. E, ama tabii ki burada hem coinleri kendi bazında haberleri önemli ama genel dünya ekonomisi çok önemli oluyor.
Hı hı.
Özellikle de Amerikan ekonomisi, özellikle faizler, enflasyon, e, istihdam rakamları olsun, borsanın hareketleri olsun, Amerikan borsalarının, bunlar etkiliyor.
Evet. E, yatırımcıların yaptığı hatalar ne? Bu izlediğimiz kötü haberler var ya, onlarla ilgili izleyicilere söyleyeyim.
Evet, evet. Tabii şimdi burada en büyük hata e, bir kere e, bu işlere kaybedince üzülmeyecek rakamlarla girmek lazım. Yani kripto para yatırımı en riskli yatırım aracı. Yani şöyle baktığımız zaman en risksiz yatırım devlet tahvilidir. Sonra banka faizidir. Sonra yatırım fonları, sonra borsa, normal borsa, sonra kripto para. Ee, orada da işte altcoin'ler, işte Bitcoin ve altcoin'ler, alternatif coin'ler daha da riskli hale gelir. Burada en çok yapılan hata bence kredi çekip, borç alıp bu işlere girmek maalesef. Bir anda zengin olacağım ümidiyle insanlar kredi çekiyor, bunlarla coin alıyor ve tabii ki her şey istediğiniz gibi olmayabiliyor.
Hı hı.
Beklentilerin şeyinde gitmeyebiliyor. Büyük düşüşler olabiliyor ki yaşadı Bitcoin bunu. Yani altmış dokuz binden on altı bin dolarlara kadar düştü. Bu burada çok ciddi mağduriyetler oluyor. O yüzden benim tavsiyem bu işlere asla kredi çekip borç alıp girmemeleri yatırımcıların. Ee, uzun vadeli düşünmeleri ee, ve sepet yapıp riski dağıtmaları gerekiyor.
Değil mi? Tek bir yere bağladığınız zaman orada her an her şey olabiliyor yani.
Tabii. Tabii. Bir de en büyük hatalardan biri bizim e, işte bazı böyle çok yükselen coinler var.
Hı hı.
E, yani bunlar e, spekülatif coinler. Onlardan uzak durmak gerekiyor.
Mesela Elon Musk'ın attığı bir tweette Dogecoin'in fırlaması gibi değil mi?
Evet. Tabii, evet. Yani mesela Doge E, bir anda yükseliyor. E, ondan sonra bir tweetle yükseliyor, bir tweetle düşüyor. Bu tür coinler riskli.
Evet.
Çok çok kazandırır ama kaybedenler kazananlardan daha fazladır.
Değil mi?
Evet.
Evet, kesinlikle. Peki e, şimdi hep tartışılıyor işte devletler istemiyor, yasaklayacaklar, yok işte finans sistemi bir türlü bunu kabul edemiyor gibi ama bir türlü de ortadan da kalkmıyor.
Evet. Evet.
Hatta ve hatta e, ben şahsen söylüyorum bunu, ne kurumu bağlar ne Eylem Bey'i bağlar. E, para transferlerinde özellikle yurt dışında çok pratik kullanılan bir teknoloji olduğunu düşünüyorum.
Evet. Çok. Tamam.
Ama e, neden bunu devletler hala kabullenemedi, finans sektörü kabullenemedi?
Şimdi tabii bu mevcut sisteme bir alternatif olduğu için bir direnç var burada. Ama bir diğer taraftan da kabul de esasında başladı. Mesela El Salvador dünyada ilk kriptoyu yasal para olarak kabul eden, rezerv tutan ülke oldu. Tabii biraz talihsiz bir zamanda oldu. Tam sonrasında Bitcoin'de düşüş geldi. Ama bu süreçte şunu görüyoruz. Bir direnç olacaktır mevcut finansal sistemin devamını isteyenlerde. Ama diğer taraftan da kripto para esasında özellikle Bitcoin Amerikan dolarına bir alternatif olarak çıkmıştır. Ve burada tabii ki Amerikan dolarının hegemonyası birçok ülkeyi etkiliyor. Yani çünkü sonuçta siz diyelim A ülkesiyle B ülkesi Amerikan doları kullanarak dış ticaret yapıyor. Şimdi burada e, dolardaki hareketler e, size etkiliyor ve karşınızda e, limitsiz e, miktarda e, dolar basabilecek bir ülke Amerika var ve ülkelerin ekonomilerini de bir anda batırabiliyorlar bu dolar kur hareketleriyle özellikle. Türkiye'de de biliyorsunuz bunları yaşadık. Şimdi o yüzden bu bir süreçtir. Bana göre kripto para daha başlangıç aşamasındadır. Ee, daha yeni filizleniyor. Gelecekte ben paranın e, kripto para olacağını düşünüyorum. Zaten e, şöyle de e, atılımlar başladı. Mesela dijital dolar geliyor şu an. E, kripto e, normal kağıt para bitip yine aynı kripto para gibi doların dijital versiyonu. Yine aynı şekilde T L'nin dijital versiyonu. Tabii bunlar merkezi devletlerin parası ama diğer şekilde halkın parası olan kripto para Bitcoin'de e, yaygınlaşacak ve şu anki e, yaygınlık oranlarına baktığımız zaman dünya genelinde daha henüz çok az sayıda kişinin kripto para cüzdanına sahip olduğunu görüyoruz. E, bu bir süreç. E, buradaki tabii şu anki e, en büyük e, insanlara bu işe yönelmede çabuk para kazanma e, düşüncesi. E, ama bunun dışında tabii burada bence kripto paranın en büyük avantajı E, aracıyı ortadan kaldırmaktır. Yani bankalar bir aracı ama burada bankayı ortadan kaldırarak işte kişi kendisi parasını kendisi saklıyor. İşte özellikle bizim soğuk cüzdan dediğimiz güvenli cüzdanlar var. Onlar da donanım bazlı saklanabiliyor. E, bu aracının ortadan kaldırılması, hızlı, güvenli bir para modelinin oluşması e, tüm finansal sistemi değiştireceğini düşünüyorum ileride.
Evet. Teknoloji tarafından e, bakarsak özellikle Türkiye'nin durumunu merak ediyorum ben.
Evet.
Çünkü e, bununla ilgili Antalya'da çok güzel toplantılar oldu. Metaverse ile ilgili, e, blockchain ile ilgili, kripto parayla ilgili hiçbir zaman Türkiye sırtını dönmedi.
Evet. Evet. Yok.
Ama çok da dikkatli olmaya çalışıyor.
Evet.
Teknoloji tarafında nasılsınız? Çünkü sizin de bir teknoloji şirketiniz var.
Evet. Şimdi biz teknoloji, Türkiye bir kere e, kriptoda dünyada dördüncü sırada. Yani ilgi çok yüksek. E, özellikle yatırım anlamında çok yüksek. Ama onun dışında birçok blockchain projesi de Türkiye'de e, yapılmaya çalışılıyor. İlgi var, gençlerin ilgisi var. İşte ben üniversitelere gidiyorum, orada görüyorum blockchain e, şeyleri oluşturuluyor. E, bazı üniversitelerde blockchain dersleri veriliyor. Bunlar oldukça olumlu. E, gençlerin çok büyük ilgisi var. İşte Metaverse alanında yine aynı şekilde. E, Türkiye'de e, tabii bunun daha da yaygınlaştırılması gerekir. Yani Türkiye esasında bir kripto hub'ı, kripto üssü haline de getirilebilir. E, özellikle inovasyonun açılacağı. E, ve burada tabii ki e, üniversitelerin, devletin e, önemli e, rolü olacağını düşünüyorum. E, başlangıç aşamasında şu an ama tabii ki ilgi çok olduğu için önümüzdeki dönemde daha da artacağını düşünüyorum Türkiye'deki blockchain projelerinin.
Değil mi? E, hatta çok çarpıcı, ben iki tane örnek vermek istiyorum hem izleyicilere hem bunun hakkında da belki bize bir yorum yaparsınız. Ukrayna-Rusya savaşı başladığında Ukrayna kendi Twitter hesabından cüzdanını e, değil mi paylaştı yardım toplamak için.
Evet, tabii tabii tabii.
E, Türkiye'de de bu yaşadığımız felakette Ahbap da paylaştı aynı şekilde.
Depremde, evet, tabii tabii.
Bu tarzda kullanılabiliyor. Sanırım burada e, MASAK mesela Türkiye'de çok etkili bununla ilgili kullanabiliyor ama dünyada da bunu böyle takip edebilirler mi?
Tabii.
E, bu şekilde paylaşımlar ileride olabilir mi? Yayılır mı sizce bu?
Tabii, tabii. Yani şimdi Ukrayna çok başarılı bir örnek oldu. Türkiye'de de yine aynı şekilde hem Ahbap hem aynı zamanda devlet kendisi Kızılay'da cüzdanlarını paylaştı. AFAD da yine paylaştı. Yani sadece Ahbap'la sınırlı kalmadı ve oradan epey bir bağış toplandı. Bu, bu amaçla tabii ki kullanılabilir. Bu, bu tür örneklerin daha da e, artacağını e, düşünüyorum. E, Bir bilinirlik var, bir ilgi var. Bizim e, devlette de kriptoya bir e, ilgi var. Onu gö- gözlemliyoruz açıkçası. Bir kripto para yasası hazırlığı var. E, o henüz tam tamamlanmadı. İşte burada önemli olan tabii regülatif bir şemsiyede yatırımcıyı koruyan düzenlemelerin getirilmesi gerekiyor kriptoda. Bunlar olursa daha da yaygınlaşacaktır bu.
Evet. Genelde de dünyada e, böyle suçları çözmek için parayı takip ederler.
Evet.
Sanırım bu tarafta da takip edemedikleri için devletler birazcık bunu dirsek gösteriyor, öyle mi?
Ya esasında tam tersi. Öyle bir yanlış algı var. Yani şimdi şöyle kripto para takip edilemez diye bir yer.
Evet, neden?
Tam e, e, tam tersi esasında. Mesela siz kağıt parayı mümkün değil takip etmek mümkün değil.
Evet.
İşte biliyorsunuz işte o e, Narcos dizisinde falan işte kağıt paraları yakıyor, ısınıyor <laughs> vesaire. E şimdi ama kriptoda, blockchain'de her şey açık esasında. Yani bütün işlemler e, blockchain başladığı andan bugüne yapılmış her işlem herkese açık. Ve e, ama tabii ki orada adres olarak görüyorsunuz. Bir adres satırı olarak görüyorsunuz. Kim olduğu belli değil adres olarak. Ama bunun için özel e, mesela Amerika'da e, F B I'ın özel birimleri var ve buna blockchain analizi deniyor. Bu blockchain üzerinde e, eğer bir suç e, için kullanıldıysa o transfer tespit edilebiliyor. Sonuçta sonuçta çünkü o paranın blockchain'de takibi yapılıyor ve çıkış noktasında işte sonunda bir yerden çıkıyor, bir borsadan mesela nakite dönüyor. Bir şekilde dönmesi gerekiyor çünkü.
Hı.
E, o noktada yakalanabiliyor. Bana göre kağıt paradan çok daha güvenlidir.
Değil mi?
E, takip açısından da yine aynı şekilde.
Evet, teknolojik olarak bir şekilde iz bırakıyor çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Peki e, KOİNVİZYON Teknoloji'de siz bu dünya ile ilgili ne gibi yazılımlar üretiyorsunuz?
Evet. Şimdi benim CoinVision'da KOİNVİZYON Matrix adlı bir yazılımımız var bizim. E, bu yazılım e, iki bölümden oluşuyor. Bir TradingView adlı bir e, e, teknik analiz platformu var. Orada bir indikatör, e, al-sat sinyalleri veren. E, bir de aynı zamanda cloud tabanlı bu al-sat sinyallerinin tüm coinler için e, tek bir ekranda görebildiğiniz ve bu al-sat sinyallerinin de Telegram'dan alarmlarını alabildiğiniz bir yapı. Oldukça başarılı. E, iki bin yirmi bir yılında e, geliştirdik. Geliştirmeye de devam ediyoruz. Şu an epey bir kullanıcısı da var. E, sinyaller üretiyor. Al sat sinyalleri farklı zaman dilimlerinde. E, Yatırımcının karar vermesinde bir yardımcı araç olarak e, tanımlayabiliriz bunu.
Hı.
E, oldukça da başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Harika. Ee, tabii onun başında böyle ekrandan gözünüzü ayırmadan geçirmek gibi bir şansınız. Evet, bunu yapanlar var ama yapamayanlar da çok fazla diye düşünüyorum.
Evet.
O anlamda çok yardımcı oluyor değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Tabii. Yani e, yatırımcı hiçbir şey bilmese bile e, oradan direkt al sat sinyaliyle faydalanabiliyor.
Değil mi? Nasıl kullanabiliyoruz peki? <laughs> Hemen Eylem Bey bize anlatın, hemen biz buradan yandan, hatta rejiden bağlayalım.
Yani nasıl şey işte koinvizyon nokta com'dan e, online satın alıp e, bir kullanıcı adı şifre oluşturuluyor.
Hı hı.
Onunla direkt bağlanıp sisteme e, web tabanlı oradan kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Telegram'dan da alarmları alıyorsunuz Telegram esnasında.
Alarmını alıyoruz. Orada e, ama alım satım işlemini ayrı bir borsada kendimiz yapıyoruz.
Yok. Tabii o manuel, o size kalmış. Yatırımcı kendisi karar veriyor. Kendisi istediği bir borsadan, istediği şekilde, istediği miktarda alım satımını yapabiliyor. Vadeli işlemlerde de kullanılabiliyor aynı zamanda.
Harika. Ee, vadeli işlemler, evet, bazıları çok ama çok riskli olduğunu biliyorum.
Çok riskli, çok riskli, evet.
Ben hiç bulaşmadım <laughs> oraya. Hep spot piyasada kalmayı tercih ettim kendim.
Tabii. Tabii, yani bizim yazılımımız da aynı şekilde hiçbir şekilde bir kar kazanç garantisi yok.
Yok.
Kaybedebilirsiniz de. Ama bir yardımcı araç. Ee, tabii, tabii.
En azından takip etmek, fikir sahibi olmak isteyenler olabilir.
Özellikle de uzun dönemli sinyalleri çok başarılı. Yani günlük, haftalık sinyallerde başarı oranı çok daha yükseliyor. yüzde doksanın üzerinde.
Harika. Ee, peki burada e, ana coinlerde, yani Bitcoin, Ethereum gibi mi yoksa istediğimiz coin'de?
Bütün coinler. Yani bütün dediğim şöyle, Binance borsasında vadeli de yer alan coinlerin hepsi yüz, yüzün üzerinde coin var.
Harika.
Tabii bunun dışında sadece coin yok. Forex var.
Hı hı.
Nasdaq borsası var. İşte altın, gümüş vesaire emtialar. Onlar da yine sistemin içinde var.
Yani yatırımcı orada e, çalışmak istediği, izlemek istediği, takip etmek istediği, yatırımını değerlendirmek istediği araçların e, orada analizlerini yapan sistemden yararlanabiliyor.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Harika. Peki Eylem Bey, valla çok keyifliydi. Sizi burada e, bulup böyle soruları sormak, piyasadan da haber e, sahibi olmak. E, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Var mı eklemek istediğiniz, son olarak söylemek istediğiniz bir şey?
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten kripto para piyasası çok riskli e, bir piyasa. Elinizden geldiği kadar bu piyasada iyice öğrenmeden, takip etmeden, burayı asla bir iddia gibi, at yarışı gibi e, düşünmeden orada olmanız gerekiyor. Uzun vadeli, Eylem Bey'in de dediği gibi bilmiyorsanız da böyle e, çözümlerle, yazılımlarla, programlarla, analizlerle takip edip o piyasadan bilgi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.